Çocuklar selam. Daha önceki videoları izlediniz sırasıyla. Zaten beraber ilerliyoruz. Şimdi bu videoda da üçgende açı kenar bağıntılarından bahsedeceğiz. Her üçgende iç açılarla kenarlar arasında bir bağlantı var. O bağlantı da şu. Açı büyüdükçe o kenarın uzunluğu da büyüyor. Yani bir üçgende büyük açının karşısında büyük kenar, küçük açının karşısında da küçük kenar bulunuyor. Şimdi bu ne demek? Diyelim ki bu ABC üçgeninde A açısının ölçüsü, şöyle göstereceğim. A açısının ölçüsü büyük olsun B açısının ölçüsünden. O da büyük olsun C açısının ölçüsünden. Böyle bir sıralama söz konusu olduğunda bu sırayla bu açıların karşısındaki kenarlarda aynı sırayı sağlayacak. Yani en büyük açı A açısı olduğu için onun karşısındaki A kenarı en büyük. Sonraki açı B açısı olduğu için onun karşısındaki B kenarı ve sonra da C açısı olduğu için onun karşısındaki C kenarı biçiminde ilerleyecek. Yani açıların sıralanışı neyse kenarların sıralanışı da aynı olacak. Hemen yandaki örnek üzerinde bakalım. ABC bir üçgendir demiş. BAC açısının ölçüsü verilmiş 60 derece, ACB açısının ölçüsü verilmiş 70 derece. Buna göre üçgenin kenarlarını büyükten küçüğe doğru sıralayın denmiş. İç açılar toplamı 180 derecedir bilgisini kullanarak şuradaki açının ölçüsünün 50 derece olduğunu artık rahatça söyleyebiliyor olmalıyız. Hemen açılarla kenarları ilişkilendireceğim. A köşesi olduğu için burası, onun karşısı küçük A kenarı. B'nin karşısı B kenarı, C'nin karşısı da C kenarı olsun. En büyük açımız 70 derecelik açı olduğu için o zaman en büyük kenar bunun karşısındaki kenar olacak, yani C. Sonraki büyük açımız 60 olduğu için sonraki kenarımız, büyük kenarımız A ve en sonda en küçük açımız 50 olduğu için en küçük kenarımız da B kenarı biçiminde gelecek. Sıradaki soruda ABC bir üçgendir denmiş ve bu kez kenar uzunlukları verilmiş. Buna göre üçgenin iç açılarının ölçülerini büyükten küçüğe doğru sıralayın denmiş. Hemen bakıyorum. Az önce hemen hatta üzerinde yukarıda görebiliyorsun. Büyük açı karşısında büyük kenar, küçük açı karşısında küçük kenar bulunur. O zaman bunu tam ters de söyleyebilirim. Yani büyük kenarın karşısında büyük açı, küçük kenarın karşısında küçük açı bulunur diye. Burada bakıyorum en büyük kenar 7, yani BC kenarı. Bu kenarın karşısındaki açı da A açısı. O zaman en büyük açımız A açısıdır diyebiliriz. Sonraki uzunluk olarak baktığımda sonraki büyüklükte 5 var. O zaman bunun karşısındaki açı sıradaki açı olacak. Yani B açısı. Sonra da en küçük 4 var. Onun karşısındaki açı da en küçük açı olacak. Yani C açısı.
Demek ki açılar verilip kenarlar sıralatılabilir bize veya kenarlar verilip açılar da sıralatılabilir. Hemen geliyorum yandaki soruya. Burada iki tane üçgen bir araya getirilmiş. Eksik açıları var. Buna göre bu şekildeki en uzun kenar hangisidir diye soruluyor. Açı kenar bağıntılarında klasik bir soru bu. İki üçgenin bir kenarla üst üste getirilmesi. Hemen eksik açıları tamamlayacağım. Burası 50, burası 70, 120 yapıyor. Toplamda 180 olması gerektiği için burası 60 derece. Buraya geldim. 40, 60 daha 100 yapıyor. O zaman 180 olması için burası 80 derecedir diyorum. İlk örnek olduğu için uzun uzun göstereceğim. Sonrasında rahatça zaten tespit edebiliyor olacaksın. Burada yanılmaman gereken şey şu. Bu açılar içerisinde en büyük açı 80 derece. O zaman bunun karşısındaki kenar AC en uzun kenardır diyemeyiz. Çünkü bu sıralama tek bir üçgen için geçerli. Ama burada birden çok üçgen var. O yüzden ayrı ayrı sıralayıp iki sıralamayı bir araya getirmemiz gerekiyor. Yani 80'in karşısındaki kenar en uzun kenar olmayabilir. Buna dikkat edeceğiz şimdi. Hemen geliyorum ben. Şu sağ taraftaki üçgende kenarlara isimler vereyim mesela. Burası A kenarı olsun, burası B kenarı, burası C kenarı. Hatta bu tarafa geçelim. Bu D kenarı olsun, burası da E kenarı. Şimdi sağdaki üçgende sıralama yapmaya başlıyorum. Küçükten büyüğe doğru sıralayayım. 40 derece en küçük olduğu için o zaman B kenarı en küçük. Sonra 60 derece olduğu için A kenarı en daha büyük. Sonra da 80 derece olduğu için C kenarı en büyük. Sağ taraftaki üçgende, yani hangi üçgen bu? A, C, D üçgeninde sıralama yaptım. Hemen sol taraftaki üçgene geçiyorum. O üçgende B, A, C üçgeni. Hemen sıralıyorum açılara göre. Bunu da küçükten büyüğe doğru sıralayalım. En küçük açı 50 derece olduğu için onun karşısındaki kenar C kenarı en küçük. Sonra 60 derece olduğu için onun karşısındaki kenar E kenarı geliyor. En büyük de 70 olduğu için D kenarı. Şimdi bu iki sıralamayı bir araya getirip yazıyorum bak. B küçüktür A küçüktür C yazdım ve buradan devam ediyorum. Küçüktür E küçüktür D. Şekilde gördüğüm 5 kenarı da tek bir sıralamaya getirmiş oldum. Bunların içinde en büyük olan D olduğu için en uzun kenara cevap veren D olacak. D'yi de biz daha matematiksel göstermek istersek AB kenarı biçiminde gösterebiliriz. Kenar demek bir doğru parçası demek. O yüzden doğru parçası gösterilişini burada bu şekilde kullanıyoruz. Şimdi iki soruyla daha devam edelim videomuza.
Hemen şu baştaki soruya bakalım. Bu kez 3 tane üçgen birleştirilmiş ortak kenarlar vasıtasıyla. Burada yine en uzun kenarı arıyoruz. Belli açılar verilmiş dikkat edersen. Burası 90 derece, 30 ve 70 dereceler, 80 ve 40 derece verilmiş. Eksik açıları biz tamamlamaya çalışalım. 40, 80 daha 120 yapıyor. 180 olabilmesi için o halde burası 60 derece olacak. 30, 70 daha 100 yapıyor. 180 olabilmesi için burası 80 derece olacak. Bu üçgende iki tane açı eksik. O yüzden bu iki açıya hani şudur diyemiyoruz. Toplamda 90 yapıyorlar ama kaçar olarak ölçüleri bölüşüyorlar onu söyleyemiyoruz. En uzun kenara en alttan başlayacağım şimdi. Buraya dikkat. BCD üçgeninde 90 derecelik bir açı var. Bir üçgende 90 derecelik bir açı varsa bundan daha büyük bir açının bulunma ihtimali yok. Çünkü 90 derece varsa bu ikisinin toplamı 90. Yani ikisi teker teker 90'dan küçük açılar. O yüzden en alttaki BCD üçgeninde en büyük açı 90 derecelik açı olduğu için en uzun kenar bu kenar olacak. Diyelim ki ben burayı D ile, burayı B ile, burayı da C ile göstereyim. O zaman C'nin kesinlikle D ve B'den büyük olduğunu söyleyebilirim. Şimdi yukarıya geçiyorum. Buralara da isimler vereyim. Mesela burası A olsun, burası E olsun, burası F olsun, burası da H olsun. Şimdi burada bir sıralama yapalım. 30 derecelik açı en küçük olduğu için A en küçük olacak. Aynı biçimde göstermek için şöyle yazacağım. Sonra 70 geldiği için C olacak. Sonra da 80 geldiği için E olacak. Şimdi en alttaki üçgene göre C en uzundu. Ama bir sonraki üçgene geçtiğimde E'nin C'den de uzun olduğunu gördük. O zaman şu an elimizdeki en uzun kenar E kenarı. En üstteki üçgene geldim. Yine sıralamaya başlıyorum. Büyükten küçüğe doğru. 80 en büyük olduğu için H kenarı en büyük olacak. Sonra 60 derecelik açı olduğu için F olacak. En sonda da 40 olduğu için E olacak. Şimdi baştan alalım. En alttaki üçgene göre C en uzun kenardı. Üstteki üçgene geldim. C'den de daha uzun bir kenar olduğunu gördüm. E kenarı. Bir üstteki üçgene daha geldim. E'den de uzun kenarlar olduğunu gördüm. Ama sonuçta H'den uzun bir kenar bulamadım. O zaman en uzun kenar H kenarıdır diyeceğim. Onu da daha matematiksel olarak gösterirsek yine AB kenarı en uzun kenardır. Doğru parçası görüntüsü. Sağ taraftaki soruya geldim. Bir ABC üçgeni var. Dikkat edersen büyük bir üçgen. Bunun içinde ADE gibi bir küçük bir üçgen daha oluşturulmuş. Belli uzunluklar verilmiş. Şekil üzerine de yansıtılmış. Diyor ki oluşturulan üçgenlerde ölçüsü en büyük olan iç açı. İç açı dediğine göre o zaman şuradaki D'de oluşan şu dış kısımda ve E'de oluşan dış kısımdaki açıları dikkate almıyoruz. Sadece iç bölgelerde oluşan açıları dikkate alacağız.
Şimdi ben şöyle büyük üçgene bir dikkat ediyorum. Büyük üçgenin bu kenarının toplam uzunluğu 12 birim. Bu kenarının da toplam uzunluğu 12 birim. Bu kenarı da 12 birim. Hemen fark ediyorum, bu bir eşkenar üçgen. Eşkenar üçgenin bütün açıları 60 dereceydi. O zaman burası 60, burası da 60, burası da 60. Yani A, B, C'yi kendi arasında sıralayamıyorum. Zaten eşit bunlar birbirine. O halde ayrımı yapacak olan şey buradaki ADE üçgeni. Burada bir açı var, burada da başka bir açı var. Hemen burada kenarlara göre sıralama yapıyorum. En küçük 5 olduğu için kenar olarak en küçük açı E açısıdır diyorum. Sonraki kenar 7 olduğu için 60 derecelik açı var burada. Yani A açısı 60 derece olduğunu biliyorum. En sonda da 8 olduğu için o zaman D açısı daha büyüktür diyorum. Şimdi dikkat. Bunların hepsi 60 zaten. 60'tan büyük D açısı. E de daha küçük. O halde en büyük açı D köşesindeki açıdır diyorum. Ve bu video buraya kadar. Bir sonraki videoya devam.